Karıncalar Finansal Okuryazarlık Platformu'nun Karınca gündemine hoş geldiniz. Bugün yine değerli hocam Doçent Doktor Soner Gökten var konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. Aslında konuk değilsiniz ama yine de konuk benim konuğumsunuz hocam. Sonuçta Soner hocam Karıncalar Platformu'nun çok önemli bir direktörü, beyni hatta diyebiliriz.
Başkanım.
Kendisi gerçekten bu konuda müthiş bir insan. Finansal okuryazarlığı çok iyi anlatan, aynı zamanda anlatırken bize önümüzü de gösteren bir akademisyen. Bu nedenle Soner Hocam bizim için çok değerli. Mümkün olduğunca zamanını çalıp yayına çıkartıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba başkanım. Gerçekten sizle müthiş zevkli. Aslında gelen yorumlardan, mesajlardan da şunu alıyorum. Sanki müthiş bir ikili olduk gibi <laughs> duruyor.
Sağ olun hocam.
İzleyicilere de çok teşekkür ediyoruz. Bizim hedefimiz onları hiçbir karşılık beklemeden bilgilendirmek.
Harika.
De başımızın üstüne her zaman.
Hocam direktmen konuya girmek istiyorum. Hiç uzatmadan altın. Şimdi altın konusunda önce sizi tebrik etmek istiyorum. Yaklaşık 1700-1800 dolarlarda siz altına dikkat çektiniz. Önce kısa bir şekilde o zaman altındaki bu hareketi nasıl gördünüz hocam? Çünkü 2050'lerden bahsetmiştiniz. Aslında çok daha yukarıyı bahsettiniz de konumuz da aslında bu değil ama o arada neydi elinizdeki verilerde siz altının 2000 doların üstüne çıkacağını söylediniz? Çünkü genel olarak altın konusunda herkes karamsardı. Özellikle FED tarafından. Yani sizi bunu görmenizi sağlayan veri neydi hocam?
Tabii klasik bir nokta var. Bunu bilelim. İşte faiz arttırım süreçlerinde altın fiyatının aşağı çekileceği gibi bir korelatif inanış var. Hatta işte bugün de Fed'in çok yumuşak bir şekilde Faiz indirimine geçemeyebileceğine ilişkin bu kadar ılımlı olmayan diyen bir görüş sonrası bile altın fiyatı kıpırdayabiliyor. Ama ben herkese şunu söylüyorum. Herkes şunu bilsin ki altın genel olarak aslında çok az güçler tarafından yönetilen kıymetli bir emtia. Bu emtianın çok önemli bir özelliği var. Bu emtia değer taşıma aracı. Bakın altını çiziyorum. Değer taşıma aracı. Paralar yok olabilir, ülkeler yok olabilir, savaşlar çıkabilir. Ama tarihler boyunca takasa konu olan ve takasta her zaman işe yarayan çok önemli bir madde bu. Çok önemli bir ürün bu. Çok önemli bir...
Hocam finansal okuryazarlık adına güzel bir bilgi verdiniz. Devam edin lütfen.
Dolayısıyla değer taşıma aracı olarak sıkıntılı zamanlarda insanlar altın toplamışlar. Bu bir alışkanlık yaratmış. Hatta ben bizden örnek verelim. Bakın bizim kadınlarımızda, annemde, sizin annenizde, hepimizin annesinde, eşlerimizde altını fiziki olarak koruma ve stoklama merakı vardır. Bu hatta şöyle hani ben gitsem desem ki eşime ya da anneme ya altınını bana ver, ben dijital olarak altın alacağım, korkar. Mutlaka şıngır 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 onlara bir değmesi lazım, <laughs> görmesi lazım. Mesela bu davranış şekli de nereden geliyor? Eski kadın, eskilerden geliyor. Eskilerde kadınlarımızın işte savaşlar yaşaması, kocaların terk etmesi ve minimum başka olaylardan dolayı kuşaklar boyunca aktarılmış bir husus. Ne yapıyor? Değerini korumaya ve taşımaya çalışıyor. Bu yüzden burada bütün altın yatırımcılara şunu net olarak söylüyorum. Altının fiyatını talep ve arz belirler ve dünyamızda iki tane şu anda kritik mevzu var. Biri bugüne kadar belki de karşılaşmadığımız ve çok sertleşebilecek jeopolitik riskler var. Pasifik ayrı, Orta Doğu <laughs> ayrı, Kuzey ayrı. Yani
Yanı başımız ayrı, evet.
nereye baksanız gerçekten cayır cayır yanan bir dünya var. İkinci, yani bu ne demek o zaman? Yani güvenilir bir liman olma özelliğini altın çok ciddi ölçüde koruyor. İkinci faktör ne?
Dolar rezerv parasına dair ciddi bir kutuplaşma var. Buna BRICS dediğimiz ülkeler var. Şimdi bunu başarırlar mı bilmiyorum. Ki sizin yaklaşımınız var, Amerika buna izin vermez diye. Ama bir hamle yapma derdindeler. Nedir o? Altına dayalı, altını çiziyorum bakın. Altına dayalı dijital rezerv para birimi çıkarmak istiyor bu BRICS ülkeleri. O zaman ne toplamaları lazım? Altın toplamaları lazım ki.
Hocam sözünüzü kestim. Benim orada muhalefet etme nedenim, evet söylediğiniz tezinize katılıyorum. Ancak Rusya'nın en zayıf olduğu dönem, Çin'in zayıf olduğu bir dönem, Hindistan'ın çok güçlü olmadığı bir dönem.
Evet. Evet.
Yani belki sizin söylediğiniz bir süre sonra olacak, kaçınılmaz bir son. Ama şu anda bu ülkelerin güçlü olduğu bir dönem değil. Onun için Amerika buna izin vermez dedim hocam. Onu belirteyim. Buyurun devam edin lütfen.
Kesinlikle doğrusunuz. Hatta şöyle de aslında doğru çıktınız. Mesela Suudi Arabistan petrol fiyatlarını arttırma gayesine tutundu Rusya'yla. Şu an petrol fiyatlarının geldiği durumu görüyoruz. O belki başka bir tartışma konusu ama şunu söyleyebilirim. Mesela bu ülkeler daha önce almadıkları kadar merkez bankaları altın almaya başladı. Hatta Türkiye'de çok ciddi merkez bankası altın almaya başladı. Bu da ne yapıyor? Altına talebi kesmiyor. Dolayısıyla bu iki nokta bir araya gelince biz o zaman demiştik ki aylar öncesinden 2024'te 2000 doların üstü kesin. Yani bu altının onsu, <laughs> birazdan ona gireceksiniz herhalde. Onsu 2000 doların altına düşmez ve raporlarda da yani bu yazılan uluslararası raporlarda da 2024 yılı için 2500 dolara kadar bir tepe hedefinin olduğunu aylar önce söyledik. Bugün de 2050 doların ons başına normalleştiği günlerden geçiyoruz. Başka.
Peki hocam bir fantastik bir hayal kuralım. BRICS ülkelerinin böyle bu konuda başarıp başarmamasını bir kenara bırakalım. Ciddi bir adımı, bunun konuşulması, bunun tartışılması, bunun masaya gelmesi altını yukarı taşır mı?
Muhakkak. Muhakkak. Bakın doların rezerv para kabiliyeti zayıfladığı andaki herkese söylüyorum gene finans okulu okur yazarlık olarak. Bir paranın rezerv para kabiliyeti olmasını sağlayan 3 tane etmen vardır. 3 tane. Birincisi uluslararası ticarette kullanılacak.
Buradan ne anlıyoruz? Bunun denemeleri var. Yerel para birimiyle bunu yapmaya çalışıyorlar ama tek bir yerde bir merkez bankaları ortak bir değiş tokuş aracını kabul etmiş olacak. İkinci bir özelliği var. Emtia fiyatları o para birimiyle belirlenecek. Şunu anlatmak istiyorum. Biz dolar ama petrolü neyle konuşuyoruz? Dolarla. Ons altını neyle konuşuyoruz? Dolarla. Alüminyum fiyatını neyle konuşuyoruz?
Dolarla.
Dolarla. Demir fiyatını. Ne zaman bunlar başka bir para birimiyle konuşulmaya başlarsa, bizi izleyenler için diyorum. Yani başka para birimiyle spot piyasada ya da borsalarda belirlenmeye başlarsa bilin ki o rezerv paraya doğru ikinci adımı tamamlamış.
Peki hocam Çin'le Rusya arasında, Çin'le Hindistan arasında, Rusya ile Türkiye arasında böyle kendi bir lokal bir grup kurulmuş olsa, mal ticaretinin petrol de dahil olmak üzere altına dayalı ya da çıkartılacak herhangi bir parayla, dijital parayla yapılması, yani tamamen lokal diyorum, çok geniş olmamasına rağmen doları olumsuz etkiler mi hocam?
Üçüncü de Tabii çünkü bu lokal dediğiniz dünya emtialarının %55 ile 60 arasını oluşturuyor.
Anladım. Hocam o saydığınız faktörlere ben bir tane de daha eklemek istiyorum. Ordusu çok güçlü olmalı. Çünkü ordusu güçlü olmayan bir ülkenin parası hiçbir zaman rezerv parası olamaz. Bugün Amerika tıpkı Roma ordusu gibi Amerikan parasını her zaman arkasında duruyor.
Evet.
Bunun örneğini Libya'da gördük. Petrolü euro ile satmaya çalıştı. Bunun örneğini Irak'ta gördük. Saddam'ın akıbetini, çünkü o da euroya geçecekti. Ve yine Rusya'yı gördük. İşte Rusya resmen bataklığa çekildi. O da euro ve farklı bir para birimine girmeye çalıştı. Bu nedenle ben orduyu da eklemek istiyorum. Hocam fazla uzatmadan.
Burada bir şey demem lazım.
Tabii.
O kadar müthişsiniz ki başkanım, bizi izleyenler bilsin yani size program çok entelektüel derinlikle geçiyor. Bakın Macron'u bir şeye benzetemez kimse de. Avrupa'da Euro niye rezerv para olamadı? Avrupa ordusu yok. Avrupa ordusunu kim dillendirdi? Macron. Dillendirdikten sonra ne oldu? Sarı yelekliler Paris sokaklarında cirit attı. NATO niye kaldı? İşte bu yüzden kaldı. Ukrayna Savaşı'na kadar uzar. Burada kesmiş olayım. Çok doğrusunuz.
Evet. Şimdi hocam bugün bir haber vardı. Asıl konumuza gelmek istiyorum. Finansal okuryazarlık adına.
Bir gazete ki bu gazete bayağı büyük bir gazete. Gram altın 3000 lira olacak diye böyle işte bir iki tane kuyumcudan görüşmüş, uzmandan görüşmüş.
Eyvah.
Hocam gram altına bakarak altını tahmin etmek, altın üzerine yorum yapmak doğru mu hocam?
Bu sefer de ben size bir şey sorayım mı başkanım? Ya niye ekonomi muhabiri yetişmiyor artık?
Asgari ücret hocam.
<laughs> Ondan dolayı.
Tabii.
Ya bu arkadaşlar yapmayın ya. Ya yapmayın. Birinin gram altın 3000 dolar olacak demesinde
3000 lira hocam.
3000 lira pardon. Ben hiç öyle demediğim için. Neleri öngörüyor bu süper beyin? Onları bir izah edeyim. Doların ne olacağını öngörüyor bu arkadaş. Bak yeteneğe bak. Onsun ne olacağını öngörüyor. Faizin ne olacağını öngörüyor. Bunun dışında da küresel faktörleri değerlendirip Türkiye iç politikasını öngörüyor.
Hocam gram altın onsun dışında bir yükseliş yapabilir mi hocam? Yani normal uluslararası altın fiyatlarının dışında değerlenmesi mümkün mü?
Dolar artarsa değerlenir.
O zaten mantıksız, ha paranı dolara yatırmışsın ha altına. Yani ama sonuçta yine ons olarak ölçeceğiz değil mi?
Ons.
Biz kuyumculardaki altının aslında değerini belirleyen uluslararası ons fiyatı.
Ya
Doğru mu hocam?
aynen öyle. Yatırımcılar lütfen dolar bazlı onsu takip etsin.
Çok güzel bir söz. Evet hocam.
Dolar bazlı onsu siz şimdi zannediyorlar ki böyle insanlar var çevremde, soruyorlar. Bakın ons artıyor, dolar sabit kalıyor, gram altın artıyor. Diyor ki altın arttı, doğru. Ons arttı, dolar sabit kaldı, altın arttı. Ons artmıyor, dolar artıyor. Diyor ki altın arttı. Hayır kardeşim, altın artmadı. Ons düştü, dolar sabit kaldı. Altın düştü, altın düştü diyor. Ons sabit, dolar düştü, altın düştü diyor. Sakın ha sakın. Altını TL bazlı hedeflemeyin ve değerlendirmeyin. Siz gram altını TL bazlı takip ediyorsanız bunun içerisinde kurdan kaynaklı artış azalışlar da olabilir. Altının gerçek anlamdaki ons fiyatı kaynaklı dolar bazlı artış azalışlar da olabilir. Altın yatırımcısının takip etmesi gereken şey, bakın tekrar ediyorum. Altın yatırımcısının takip etmesi gereken şey altının ons fiyatıdır. Siz eğer 2024'te doların, altını çiziyorum, doların TL'ye karşı reel bazda değer kaybedeceğini bekliyorsanız O zaman şuna bakmanız lazım. Ons fiyatı o değer kaybından daha fazla artacak mı, artmayacak? Aksi takdirde kayıp yaşarsınız. Dolayısıyla bu muhabir arkadaşlarım da artık ya okusunlar ya birazcık düşünsünler. Çünkü kitleler bunları takip ediyor. Bence haberleri dikkatli yazsınlar. Böyle giderse Türkiye'de siz daha iyi bilirsiniz. Bu işin duayenisiniz ama herhalde 5 sene sonra ekonomi yazarı falan çıkmayacak.
Tabii. O zaman hocam şöyle özetlemek gerekirse altın yatırımcısı kuyumcudaki gram altın fiyatını değil, uluslararası ons fiyatını, dolar bazında ons fiyatını eğer takip ederse daha sağlıklı karar verecek. Altın yorumu konusunda gram altın yorumları saçma bir yorum. Bunun için en sağlıklı yorum uluslararası ons yorumlarını takip etmesini tavsiye ediyorsunuz.
Kesinlikle unutmasınlar, altın bir değer saklama aracı. Altın fırtınalı günlerde, karışıklıklarda çok önemlidir. Dünyada Amerika dolarına karşı bir kutup altın topluyor. Bunu takip etsinler. Yani küresel altın talebi yazarlarsa bakın Google'a her şey çıkıyor. Bunu takip edin lütfen. Talep olduğu sürece altının ons fiyatı yukarı gider. Çok kasmaya da lüzum yok.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yine finansal okuryazarlığın öne çıktığı bir başka programda görüşmek üzere hocam. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Ben de teşekkür ederim. Saygılar.
Sala Yayıncılık'tan Soner Gökten, Doğru Borsa kitabı Yüksel, Doğru Borsa nedir? Harun Adaş, müthiş bir borsa kitabı. Burak Özdoğan'ın
Remzi Üstad, evet, hareket başladı.
Bir kere şunu söyleyelim. Şimdi niye bunu söylüyorum?
müthiş bir borsa kitabı.
Çıkarsa müthiş olur. Her tarafın finansal okuryazarlığı çok düşük.
Oh oh oh. Nereye gitti para?
Yarın verecekler.
Bana para ver.
Yarın verecekler.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Doğru Borsa kitabı.
Benim motorumda biri gaza basıyor. Şimdi bu ne demek? Kaç kelime daha diyeceğim.
Müthiş bir borsa kitabı.
Ama bu konu önemli. Bu
Eşten eşe hareket başladı.
Karıncalar.
konuyu lütfen tartışalım.
Evet. Şimdi elimden geleni yapmaya çalışayım.